Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığım bir temayı yapacağız. Bu temayı hiç kimsede görmedim. Allah, ne oldu bana? Evet, devam geçelim konumuza. Bu temayı hiç görmedim arkadaşlar. Şimdi size hemen temayı söylüyorum. Ama temaya geçmeden abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu video fikrim biliyorsunuz ki Brookhaven'da yeni güncelleme geldi. Parti güncellemesi. Bugün yani bir tane ev seçeceğim. Ve sonra orada parti başlatacağım. Herkese parti daveti göndereceğim. Ve bakalım kimler gelecek. Yani öyle bir konu uydurdum kendime. O zaman hadi hemen başlayalım. Evet, şimdi rastgele bir ev yerine geçelim. Şuraya geçelim. Evet. Burası güzel. Şimdi bence büyük bir ev seçelim arkadaşlar. O bu ev seçelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi böyle. Kapımı açık mı bıraksam arkadaşlar? Buraya böyle propslar yapalım arkadaşlar bence. Propslar yapmadan eğer güncellemeyi bilmiyorsanız buradan hemen göstereyim. Böyle ev yapınca burada böyle bir tane şey var. Buraya basıyorsunuz ve burada böyleleri var. Bunlar maalesef Robux'lu ama eğer Robux'um olursa onlarla aynısını yaparım. Ama biz ücretsizini yapacağız benim Robux'um olmadığı için. Evet, o zaman ilk önce buraya propslayalım bence. Çünkü sonuçta parti yapacağız burada. Evet, buradan bu yerden bir şeyler koyabiliriz. Şöyle şey yok. Şunları yapalım. Şöyle. Hediyeler falan yapmayalım çünkü sonuçta doğum günü değil. Evet, buradan çıkalım. Buradan başka nereden yapabiliriz? Bakayım bakalım. Buradan bu büyük ışıktan yapabiliriz. Bence beyazını yapalım. Şöyle. Ay. Ay. Bir dakika. Hı. Nasıl koyabiliyorum? Heh. Tamam. Buraya da bir tane koyalım. Şuradan. Heh. Yanına pembe de koyalım. Okey. Güzel oldu. Buradan yukarıdan herkes görebiliyor. O zaman biraz da parti gönderimizi vereceğiz ama bence içeri falan da süsleyelim. Bu biraz uzun sürecek çünkü propsların yerlerini çok bilmiyorum ben. O zaman propslayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, propsladım. Buradan çok gözükmüyor ama bakın burada yemekler koydum.
Çok fazla koyamadım çünkü prop sınırım oldu arkadaşlar. Ama bence gene de güzel yani. Partilik burada birimiz geldi. Arkadaşlar ama ben bunu banlayacağım çünkü daha başlamadı ve sürpriz bozulsun falan bir şeyler istemiyorum. Sonradan parti yapacağım. Sonradan hepsi gelebilir. Üzgünüm o kişi videomu izliyorsa birazdan ama banları açacağım. Kasamı soyarlarsa bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi partiyi başlatıyorum. Oyuncuları davet et. Şimdi herkesi seçiyorum. Kürsel. Aa hayır tamam. Buradan hepsini seçiyorum arkadaşlar. Bakalım kimler partime gelecek. Evet. Parti daveti. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı açıyorum. Bakın oha arkadaşlar herkes geldiler. Tamam girebilirler. Dur burayı açayım. Evet arkadaşlar hepsi geldi sayılır. Hepsi geldi sayılır. Şimdi bunların banlarını açayım ben. Ban açayım. Heh. Gelebilirler şimdi. Burada yemeklerimiz var. Evet arkadaşlar bayağı kişi geldi. Oha şunlara. <laughs> Tamam. Oha. Tövbe estağfurullah. Bu da geldi. Dur gel bananı açayım. İstiyorsan sen de gelebilirsin. Tamam açtım bananı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kişi geldi. Burada dans ediyorlar. Evet hiç kimse gelmeyecek zannettim ama tabii <laughs> Oha. Brookhaven'daki hepsine verdim ve gerçekten de hepsi kabullendi gibi gözüküyor. Yani kabul ettiler gibi gözüküyor. O zaman bize buradan Azizam dans edelim. Azizam. Şuna bakın <laughs> arkadaşlar. Burada gerçekten parti var. Umarım kasamı falan soymazlar. Çünkü o zaman gerçekten şu an iyi gözüküyorlar aslında. Şu an gerçekten neşeli gözüküyorlar. Güzel gözüküyorlar. Güveniyorum size. Bakın. Lütfen. Ben bile kasanın nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Gerçi biliyorum galiba. Her oha 6 7. 6 7'i var. Evet. Aha buna ne oldu? Evet gördüğünüz gibi gerçekten çok kişi geldi. Çok güzel. Başka birini banlamış mıydım? Banlamamıştım. Tamam. Bakın bu kişi de geldi. Parti. Güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten bu güncellemeyi ben çok da denememiştim. Sadece öbür evlerden davetiye almıştım ama gerçekten de güzel bir güncellememiş. Bakın burada oynuyoruz 6 7. Aa ben 6 7 yapamıyorum. Aa yapabiliyorum. <laughs> Aa arkadaşlar 6 7 yapabiliyorum. 6 7 çünkü aslında Robux'lu bir şey. Ama ben de yapabiliyorum şimdi öbüründen basıp 6 7. Şimdi herkes 6 7 yapacak. Evet arkadaşlar başarılı geçtik. Şimdi video böyle çok kısa olur diye başka serverlere gidip Başka karakter giyinip oralarda da parti yapacağım. Bakın burada evimi mahvetmeye başlıyorlar sanırım. Ama gene de güzel geldiler. Hepsi hemen ışınlandı benim eve. Ve evet, gerçekten güzel bu güncellemeyi ben çok sevdim. Önceden de zaten bunu biraz oynadım. Evet, bakayım yukarılarda biri var mı ama sanırım yok. Evet, çoğu gitti bir arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar evimi mahvediyorlar. Arkadaşlar beni de öldürmeden hadi bakalım öbür serverlere gidelim. Ve ikinci testimizi yapalım. Evet arkadaşlar, başka bir servere geldik. Şimdi hemen karakterimi değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir karakter yaptım. Ayşe Arı'nın eski karakter kodu bu. Neden yaptım bilmiyorum ama sanırım ta eskiden var bu bende. Ama evet, yani fark edilmiyor bence benim olduğum. <laughs> Sadece benim üstüme basarlarsa. O zaman hadi şimdi ikinci testimize gidelim. Yani yapalım. Evet, burada bir ev yapalım. Bakalım öbür gibi hepimiz gelecek, herkes gelecek mi arkadaşlar? Şimdi buradan başka bir ev alayım bence. Ama büyük bir ev. Hangisini alsam? <gasps> Ben hangisini alacağım biliyorum arkadaşlar. Benim en sevdiğim evlerinden bir tane. Nerede o bilmiyorum. Heh, evet bakın bu. Bunu alıyoruz. Rengini pembe yapalım arkadaşlar. Rengi değişiyor değil mi? Evet. Burada açık bir pembe ben çok seviyorum arkadaşlar. Açık pembe en sevdiğim renk. Normal pembe de seviyorum ama. Evet, şimdi burayı da hemen propslayalım. Bu sefer dışında sadece lambalar yapmak istiyorum. Çünkü içini hiç yapamamıştım. Birinci testimizde. Ondan şimdi dışarı birkaç tane ışık yapacağım. Böyle parti olduğu gözüksün. Öyle diyeyim. Evet, sonra içeri geçeceğim. Burada birimiz var bile. Dediğim gibi öbürkü gibi yapacağım arkadaşlar. Yani oğlum. Bir dakika, nasıl? Şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar daha demin şoka girdim. Direkt evime girdiler ama evin kapısı. Evet arkadaşlar, daha demin ne olduğunu gördünüz. O yüzden başka bir server'a girdim. Şimdi size hemen nasıl süslediğimi göstereceğim. Evet, dışı böyle gözüküyor. Buralara böyle ışıklar yaptım. Böyle. Şimdi içeri geçiyoruz. Şöyle kapatayım. Evet. Evet, burada böyle halıya parti yazdım. Sonra buralara yemekler yaptım. Çok fazla yapamadım çünkü bilmiyorum arkadaşlar ama olmadı. Şimdi de birkaç balon koyacağım. Çünkü çok sade gözüküyor bence.
O yüzden birkaç güzel şık balonlar ekleyeceğim yanlara falan. Evet. Şöyle. Dışarıda balonlar ekleyeyim. Burada gördüğünüz gibi biri geldi bile. Umarım bir şey yapmaz. Evet. Ay. Ay. Ay ay ay. Neden olmuyor bu ya? Heh, tamam. Şuraya da bir tane. Ondan sonra partimi başlatacağım arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar açtım. Parti, ev partisi. Ay basamıyorum oraya. Heh, oldu. Şimdi herkesi çağırıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım şu an kimse evime girmiyordur, görmüyorum. Evet, başka kişi yok. Ev partisi başlandı. Başladı, evet. Burada gelmeye başladılar. Arkadaşlar şunlara bakın. Evet, geliyorlar. Geliyorlar, geldiler. Gelin, hoş geldiniz partime. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir kişi mi geldi? Bir kişi mi geldi sadece ve o da gidiyor. Partisi verdim. Gelmiyor musunuz arkadaşlar? Gelmiyorlar arkadaşlar. Bir daha daveti çağıracağım. Hepsi gitti. Hepsi gelmedi. Çağıramadım galiba. Bir dakika. Şöyle, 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 şöyle. Aa, bu sefer öbürkü gibi çok fazla gelmedi gibi. Aha, geliyorlar. Şimdi geliyorlar bakın. Evet, şimdi daha fazla kişiler geldi. Burada gördüğünüz gibi içeri girebilirler. Gelin, gelin. Gördüğünüz gibi burada böyle geliyorlar. Ona göstermek istiyorum banlamadığımı ama sanırım banlayacağım diyorlar. Bakın çıkıyorlar. Gidiyorlar hepsi arkadaşlar. Olmadığı gibi arkadaşlar. Bu testi başarısız geçtik gibi. Bir daha mı çağırsam? Bir daha mı çağırsam arkadaşlar? Çok az kişi geldi. Hiç kimse gelmedi sayılır. Hepsi banlayacağım zannediyor galiba.
Bir daha çağırıyorum. Evet. Burada gene ışınlandılar. Ve gene gidiyorlar abi. <laughs> Arkadaşlar geliyorlar. Join your party falan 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 diyorlar ama kimse gelmedi. Hadi gelin gelin. Hadi dans dans dans. Hadi gel. Dur. Açayım şu televizyonu. Arkadaşlar. Gelmiyorlar. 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 Sadece giriyorlar ve sonra geri çıkıyorlar. Kasama mı çıkıyor? Dur ona vereyim. Biraz şey göstereyim. Sonra dans edeyim. Şöyle bir şey dans edeyim. Arkadaşlar sadece bu kız var. Arkadaşlar o zaman bu testin sonuna erdik. Çünkü daha fazla kişi gelmiyor. Sadece öyle duruyorlar. O zaman arkadaşlar bu testi başarısız geçtik. Hiç kimse gelmedi. Yani sadece kız içeride alkışlıyor ve öbürleri de ışınlanıyor ama gelmiyorlar. O yüzden bu testi başarısız geçtik. O zaman hadi öbür testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir servere girdik ve başka bir avatar giyindim. O zaman hadi şimdi üçüncü testimizi yapalım. Evet. Hadi bakalım. Buradan bu sefer hangi evi seçsek? Bakalım bakalım bakalım. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu yeni geliş şeyden yapmak istiyorum arkadaşlar. Nerede o? Hangi? İlk önce bir evleri seçelim bence. Hangi ev yapalım diye. Çünkü bir şey yapacağımızı biliyorum. Böyle bir ev ve arkadaşlar size göstereyim. Bu premiumlu ev gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki ama senin Robux'un yok demiştin. Ama burada böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ücretsiz 10 dakika şey var. Bunu izleyebilip yapabiliyoruz. Ama çok hızlı olmamız lazım. Çünkü 10 dakika bence geçer mi bilmiyorum öbürleri gelene kadar. Aa, mevcut değil. Tamam. Ama siz onu deneyebilirsiniz. Hep oluyor. Ama bende şu an galiba olmadı. Evet. Olsun arkadaşlar. Başka bir ev seçeriz. Bu ev büyük gözüküyor. Bu ev ne? Oo, tamam. Bu evi seçebiliriz. Şimdi bu evde fazla üzgünüm ama seni atmam lazım. Üzgünüm. Bay bay. Sonra banonu açarım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen burada birkaç propslar yapacağız. Ev malikane gibi kocaman olduğu için her yerine props yapamayacağız. Daha çok bu sefer dışına bakacağım. Dışı daha güzel olsun. Dışı biraz güzel olsun diye.
Evet, o zaman azıcık uzun sürebilir. Ya da yok, çok uzun sürmez arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şimdi ışıklar da yapayım. Işıklar en yukarıda. Gene pembe ve beyaz yapıyorum çünkü bence çok güzel gözüküyor o ışıklar. Şöyle. Ay. Neyse. Buraya koyayım ve tamam. Şuna ne biliyorum arkadaşlar. Buraya böyle bir şey yapacağım. Ve ay, buraya parti yazacağım. Şöyle. Parti. Şöyle. Böyle yapayım. Evet, güzel oldu. Bence bir tane daha o tabeladan yapayım arkadaşlar. Niye hiç aklıma geldi? Ay, gelmedi bilmiyorum. Ama bunu biraz şöyle öne yapalım. Tamamdır. Parti. Partime gelin. Partime gelin. Hadi bakalım. Üzgünüm ama seni banlamam lazım. Seni banlamam lazım canım. Birazdan ama açacağım banı. Önce ilk turda yaptığımız gibi ilk denemede. Şimdi arkadaşlar herkes partide gelip sanmadan bence içeriği çok yapmayacağım. Hayır. Ha, öbür bir sürü propslarım gitmedi. Ödüm koptu bir an. Aa, aklıma bir şey geldi. Evet, bu çoğu yere böyle güzel ışıklar yapacağım. Oturma odasına, oraya çok kişi geliyor. Şöyle yapacağım. Şimdi evin dışına ışınlanacağım arkadaşlar. Evin burasına güzel bir giriş şeysi yapacağım. Bu şeyden koyacağım ve hatta hayır, ben biliyorum ne yapacağım <laughs> arkadaşlar. Aklıma hep başka fikirler geliyor. Başka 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 fikirler. Nerede o ışık ya? Hani ilk turda yapmıştık ya arkadaşlar. Böyle ışık girişi. Heh. Evet, burada. Böyle bunu koyuyoruz. Son. Son bunu koyuyoruz. Aa, durun bir dakika. Tamamdır arkadaşlar ve şimdi hemen partimizi yapalım. Ay, çok heyecanlı. Evet, bu sefer bence çok kişi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bu sefer tabelalar falan güzel yaptık yani. O zaman hadi hemen ev partimizi başlatalım. Hop. Ay. Herkesi çağırmam lazım arkadaşlar. Bakalım kimler gelecek. Hop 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 hop. Hop hop. Partiyi çağırdım arkadaşlar. Kapımı açıyorum.
Oo tamam, birkaç kişi gel, senin balonu açayım, gel. Gel. Nerede ban açma? Ban açma yeri nerede? Ban açma yeri çıkmadı. Hoş geldiniz. Senin balonu ban yapmamışım. Gelin gelin girin. Gelin gelin girin. Girin. Gelin. Gelin. Arkadaşlar neden hepsi gidiyor ya? Hadi güzel oldu ama. Gelin parti parti. Gene çağırıyoruz. Umarım bu başarısız olmaz arkadaşlar. Parti gelin gelin parti. Lütfen kötü bir niyetiniz olmasın. Parti istiyorum ben. Parti. Parti parti parti. Infinite Party hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bir kişiler geldi gibi. Gelin. Asisam. Dın dın. Din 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 din. Evet arkadaşlar, çok kişi girdi. Evimdeler, yukarıdalar. Kasamı arıyorlar büyük ihtimal ama yaparlarsa yapsın arkadaşlar. Biz burada parti testi yapıyoruz sonuçta. Evet, gördüğünüz gibi bomba patlattı. Evet, bravo. Her neyse, önemli değil zaten. Bakın bu kıza benden azizem yapıyor. <laughs> Kızın adı neymiş? Elisa. Aa, sanırım Türk. Ay çok tatlı. Bu videoyu izliyor mu acaba? İzliyorsan merhaba. <laughs> Evet, Asisam. Gıcık paramı soymuş. Allah Allah, seni banlasam göreceksin gününü ama parti yapıyorum burada. Evet, Asisam. Arkadaşlar sizce testi geçtik mi? Bence oldu çünkü bakın kızdan benden dans ediyor. Orada birkaç kişi var evde. Bakın biri daha geldi. Bu kim? Neyse. Sen paramı soydun değil mi? Neyse. O da Asisam yapıyor. Soysun vallahi, önemli değil zaten. Evet. Aa, kız partimden ayrıldı. Neyse. Bence geçtik sayılır arkadaşlar. Sonuçta burada insanlar yani geldiler. Bir daha mı çağırsam? Arkadaşlar bir daha çağırayım. Bu son bakmamız. Bakalım oldu mu? Evet. Son çağırıyorum. Son çağırmam. Invite Party. Evet. Evet, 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 evet. Hepsi bastı. Bastılar, bastılar. Zıplıyor biri. Gelin, gelin, gelin partime gelin. Gelin partime gelin. İçeri girin, gelin.
Evet, gördüğünüz gibi içeri geliyorlar şu an. Evet. Gördüğünüz gibi geliyorlar. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Evet, çok kişi şu an bizden burada azizem yapalım. Evet, aslında oldu gibi. Bence testi geçtik arkadaşlar. Oldu bence. Şunlara bakar mısınız? Parti parti. Hadi bakalım. Oldu gibi arkadaşlar. Ama o evde parti... Aa, o kız da parti yapıyor. Değil mi? Ama bilmiyorsan nasıl yapılıyor. Kız sen de mi benim aynı yapıyorsun? Çünkü partime katıldı sonra gitti. Benim gibi propsaya bakın aynı mı işte. Kız niye aynı mı yapıyorsun? Neyse, ikili parti. Ama benim partime gelmişlerdi. Bu çocuk gene mi onun kasını soymuş? Evet, kız benim olduğumu benim banlamasın. Ama aslında bu testi geçtik. Bence bu testi geçtik. O zaman hemen videomuzun sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu fikri hiç kimsede görmedim. Beğendiyseniz bu çocuktan yapıyoruz arkadaşlar bu videonun bitimini. Evet, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Neyse, hoşçakalın.